Evet. Foça'daki Deniz Kuvvetleri'nin müzesi. Giriş burası. Oraya geziyoruz. Yer olarak da ee, sahilin biraz ilerisinde. Evet, ziyaret açıktır. Neymiş? Giriş ücretsizmiş. Evet, Denizcilik Müzesi'ymiş. on, on iki, on dört, on altı. Pazartesi kapalı. Evet. Dalgıç başlığı. Çeşitli deniz savaşlarının şeyleri var. Evet.
Babayı göreceğiz.
Bakın kızlar, bu dümen.
Basma. Tablet var.
Dokunmak yok ama bir şeylere dokunmayın.
Ya babayı göreceğiz.
Gördünüz mü bakın.
Ya çekil. Öyle değil bu.
Bak gördün mü babayı?
Hadi gelin ilerliyoruz.
Ya çekil, öyle değil bu.
Ay öyle.
İlerliyoruz. Annenin yanına gidin.
Melis burası çok güzel. Aa bak buraya bak sahil.
Radarmış. Ay.
Aa,
Ben tabletiyim. Baba ondan sonra bitiyor.
Gel buraya.
ama.
Bir şeylere dokunmayın.
Ne?
İzmir kaymış. bin sekiz yüz seksen.
Ben şuraya oturacağım. Anne yanıma otur.
Bahar gel buraya.
Anne sen önüme otur önüme. Lan neymiş? Ha, buraya eşyaya koymak için.
Yer pusula.
Bak en altta koltuk benim olsun. Anne bu ya benim. Anne senin yerin neresi? Ben en arka koltuğa oturdum. Orası tek kişilik.
Dur anne.
Barograf.
Bak bunda tek bir şey var mı?
Ee, burada oturacaklar var.
Baba.
Bu ne?
Ellemek yok. Bu pusulaymış.
Aa baba. Ben yana kapattı.
Ne?
Bu milyar pusulaymış. Geminin gittiği gerçek rotayı gösterirmiş.
Hmm.
Öyle yazıyor.
Aa baba buraya oturdu ben. Ben oturdum.
Hadi geri dönelim de kalenin içine girelim.
Tamam. Orası geçiş yasak.
Evet kayının içine.
Bakın bu dalgıç kıyafeti. Gerçek.
Anne abam gitmiş.
Derinlere bunu alıyorlar. Düşünsene.
Anne abam gitmiş.
Eski ama yerinde
Anne daha biz de gidelim.
Ee, tabii hayli eski.
Buradayım.
Kürek, sörf. Şöyle bir alan yapmışlar. Bu tarafta deniz fenerleri var. Daha doğrusu gemideki fenerler.
Açılıyor, bırak. Açılıyor.
Bu da Karaburun Foça'nın şey hali.
Bak şuna.
Karaburun'un karşısındayız. Şu anda bulunduğumuz yer şurası.
Oyuncak değil.
Foça'dayız. Karşımız Karaburun.
Kaleye. Hadi buraya girelim.
Evet, çok güzel bir yer yapmışlar. Küçük ama. Hı, karşısı mı varmış? Karşısı varmış. Deniz kuvvetlerinin tarihçesi.
Anne bu tarafa.
Yavuz zırhlısı, Nusret Mayın gemisi.
Bu tarafa.
Tamam dur.
Gel, önemli bu.
Tamam hepsi önce
Aa çok güzeldi burası. Tekrar döneceğiz sonra.
bir şeylere dokunmuyoruz.
Anne ben
Aa evet. Bu Kıbrıs çıkarması.
değil bu tarafa bakın.
yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört.
Neredesin?
Dokunmak yok. Tamam.
Sadece içeriye giriyor içeriye. Ama da sen de içeri.
Camlara dokunmayın.
Buraya da izleniyor.
Evet. Bu da geminin e, geminin telgrafı şuymuş. Makina telgrafı da bu taraftakiymiş. Milyar pusulaymış. Evet, Kıbrıs'ın şeyi.
Bunlar çıkarma gemileri. Deniz Piyade Onbaşı Mustafa Otamış'ın çatışma sırasında düşman kurşunuyla delinen çelik başlık. Evet. Amfibi Deniz Piyade Tugayı şehitleri. Cengiz Topel. Hmm. Kıbrıs Barış Harekatı'nda çıkarma filosu komutanlığının şeyleri bunlardı. O zamanki bu Rum Milli Muhafız Ordusu'na ait manyetli telefonmuş. Telsizmiş bu da. Havan mermisi. Rumlara ait. Bu bir dürbün. Evet, bunlar da ele geçen malzemeler. L C U çıkarma gemisi. Bu da diğer çıkarma gemisiymiş. Yine bir çıkarma gemisi var burada. Maketi. Ş yüz on iki. Evet. Amfibi Deniz Piyade Tugayı İç Güvenlik Harekatı'nda. Mesela bakın şu personel topuk koparan mayın. Bu bir tuzakları var.
Bitti.
Bakın burada gemiler var.
Baba bu çok büyük.
Bu daha da büyük de. Gerçeği çok daha büyük.
Helikopter bile var.
Bu çıkarma gemisi büyük.
Baba helikopter bile var.
Evet.
Helikopter böyle uçuyor sanayım.
Ellemek yok, ellemek yok.
Sonra gemi hareket ediyor.
Bakın burada daha küçük çıkarma gemileri de var.
Küçük gemi, küçük.
Bayraktar.
Baba artık çataya çıkabilir miyiz?
Bakarız.
Sen deyince üst yanında oynayacağız.
Tarihçesi.
Baba hadi.
Evet, çeşitli malzemeler. O barografmış. Tamam, bir dakika. Evet. Bu neymiş? Cumhuriyet dönemi donanmamız. Bu da dürbün hedef kutusuymuş. Evet. Çıktık herhalde. Dur kapatayım, dur. Çekiştirme.